Herkese selamünaleyküm, kanalımıza yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere patatesli dolma biber ve tavuk etli yemeğimin tarifini vereceğim. Çünkü e, geçen günlerde çok soran olmuştu. O yüzden ben de böyle ayrı bir, ayrı bir tarif vermek istedim. Burada tavuk etlerim var yıkanmış. Burada iki tane dolma biberim var. Birisi büyük, birisi böyle orta boy. Burada soğanım var. Burada bir bardak şöyle domates e, püresi var. Şurada zencefil ve sarımsağım var. Tenceremin içinde biraz sıvı yağ koydum. Ondan sonra direkt soğanlarımı içine atıyorum. Bismillah. Soğan toplamda dört beş tane koydum içine. Çünkü bu kuru yemek olduğu için, e, sulu yemek olmadığı için biraz da böyle domatese bir de soğana ihtiyacı oluyor. O yüzden. Bu arada sizler nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor günler? Bugünlerde günün nasıl geçtiğini hiç anlamıyoruz. Çok çabuk geçiyor. Akşam da öyle, sabah da öyle. Bütün günümüz böyle geçiyor. Rabbim sonumuzu hayırlı eylesin inşallah. Hani derler ya e, kıyamet yaklaştığında günler de küçülür, akşamlar da küçülür, geceler de küçülür diye. Aynı onun gibi vallahi bir saatin nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Bir ayın nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Evet, şimdi soğanlarım orada olurken ben de hemen dolma biberlerimi kesmeye başlayacağım. Bu arada patateslerimi de göster. Patateslerim de hazır. Bir kilo da patatesim vardı. Bu bir sadece e, yemek tarifi videosu olacak. Hem küçük hem de kısa olacak. Bu arada bu videomuzu paylaşmak isterseniz çok çok sevinirim. Çünkü gerçekten de bu yemek çok lezzetli oluyor. İçinde hem sebze oluyor hem et oluyor. O yüzden de çok lezzetli oluyor. Lütfen sizler de paylaşmayı unutmayın. Şimdi şunları şöyle ince ince böyle uzun uzun keseceğim. Keserken elinizi kesmeyin, dikkatli olun. Bazen olur öyle kazalar. Evet. İçindeki çekirdeğini çıkarmıyorum çünkü çekirdeği lezzet veriyor yemeğe. Sadece sapını çıkardım. Hem soğanlarıma bakıyorum hem de hemencecik böyle dolma biberlerimi kesiyorum. Evet, şu anda soğanlarım oldu. İçine ilk önce tabii ki de zencefilimi ve sarımsağımı ekliyorum. Burada da birazcık suyum var, onu ekliyorum. Kokusu şimdiden çok güzel gelmeye başladı. Şimdi hemen tavuk etlerimi ekliyorum. Şimdi bunları güzel bir şekilde kavuruyorum. Birazcık etlerimizi kızartmış gibi yapacağım. Oradan bezi verir misin hanım? Bunu al.
Hey! Çup. Hı.
Evet, şu anda görüyorsunuz maşallah. Böyle tavukların üstü böyle kızardı. Güzelleşti. Şimdi ise içine tabii ki de domates rendemi atıyorum. Şimdi biraz daha kavuracağım. Kavurduktan sonra içime bahar, içine baharatlarımı atıyorum. Bir tane de böyle bir iki tane sivri biber ekleyebilirim.
Hı.
Evet, görüyorsunuz. Şimdi içine baharatlarımı ekleyeceğim. İlk önce böyle büyük ve kalın böyle biberleri ekliyorum. Sonra içine acımı, baharatımı falan şöyle
İki kaşık.
biraz iki kaşık acı, e, kırmızı biber, böyle birazcık zerdeçal, birazcık böyle kişniş tozu, ondan sonra biraz tuz. Bu kadar yeterli. Daha sonra bakarız tadına. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ocağımızın altını açıyorum. Şimdiden bile çok güzel gözüküyor. Evet, şu anda on on beş dakika geçti. Yemeğime bakmak için açıyorum tenceremi. Bismillah. Evet, görüyorsunuz iyice karışmaya başlamış. Şimdi artık size inşallah yemeğimin son halini göstereceğim. Gerçekten de inanın bana çok güzel ve lezzetli gözüküyor. Şimdiden yapacaklara, deneyeceklere afiyet olsun. Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Pani ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸੁੱਟਿਆ ਕਰ।
Yemeğimiz şu şekilde son hali. Gerçekten de çok güzel oldu. Şöyle de bakayım.
Bu arada ben bu e, videoya bayağı bir emek harcadım. Bugün Muhammed Emre de biraz şımarıklık yapıyordu. Onunla beraber videoyu çektik. Değil mi Muhammed Emre? Beraber yaptık yemeği. O yüzden videomuzu paylaşmayı unutmayın. Lütfen videomuzu paylaşın. Videomuzu beğen, beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bazı e, günler sizlere böyle tarifler vereceğim. Normalde biliyorsunuz sahurdan iftara kadar vlog geliyor. İnşallah böyle bazen sizlere tarifler de veririm. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.